Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır <laughs> balkonda açılış yapmadığımı fark ettim. Ee, neden burada açılış yapıyoruz? Tabii başlıktan da görmüş olduğunuz gibi temizliğe başlıyorum. Detaylı temizlik yapacağız. Burada birlikte birazdan halıları yıkayacağız. Öncelikle salon halısı ile başlıyorum. Ee, buraya getirdim. Dün akşam getirmiştim normalde. Dün akşam yapacaktım ama son dakika arkadaşım geldi buraya. Birlikte balkonda oturduk, keyif yaptık diyebilirim. O yüzden hiç kalkışmadım. Dedim ki Ayşe rahat rahat uyu, yat, dinlen. Ee, yarın sabah kalkınca kahvaltını yaptıktan sonra, kahveni içtikten sonra yavaş yavaş yaparsın, başlarsın dedim. Kendime böyle motivasyon ettim ve şimdi o an geldi. Birazdan halıları yıkamaya başlayacağız. Dün alışveriş yaptık. İşte Arap sabunu aldım. Mis marka. A yüz birden aldık sanırım. Öyle hatırlıyorum. Ee, sonra BİM'e uğradık. Sonra Carrefour'a uğradık. İşte halı yıkama ve koltuk yıkama şampuanı bakmak için. Bulamadık. Sonra Getir'den sipariş ettik işte. Orada vardı. Kim markette satılıyordu ya da Trendyol markette mi ne? Hüseyin sipariş vermiş. İki tane de ondan geldi eve. Ee, sanırım şu üç dört gün içinde de koltukları falan da yıkayacağız. Hüseyin'e yıkattıracağım bu arada. Geçenkinde ben yıkamıştım ama mahvoldum arkadaşlar. Yani çok aşırı yorulmuştum. Çünkü mecalim kalmamıştı koltukları yıkamaya, işte yatakları yıkamaya. Ben ne varsa yıkamıştım o zaman. Şimdi Alya'nın yatağı falan da çıktı. Geçenlerde su dökülmüş, böyle sarı bir leke var. Sanırım onu da yıkayacağız. Neyse, böyle güzel bir e, temizlik videosu çekmeyi düşünüyorum sizlere. Yani bunun içinde başka bir şey olur mu onu da bilmiyorum. E, ne varsa onu çekeceğim yani sizlere. Normal temizliğimi geçenlerde yapmıştım ben üç gün önce falan. Evi güzelce süpürmüştüm. Şimdi halıları kaldırınca tekrar bir süpürmem gerekiyor. Yani halıları sermeden önce bir daha süpürmem falan gerekiyor. İşte sileceğim böyle güzelce domestoslu yüzey temizleyicilerle falan. Hep hayalim de böyle uzun süredir böyle bir şey yapmak. Geldiğimden beri de, yani buraya taşındığımdan beri de halılar yıkanmıyor. Yani yaklaşık bir buçuk senedir falan. Dedim şimdi yaz oldu, yaz geldi. Çabucak kurur halılar. Şuraya sereceğim zaten şu iki demirin arasına. Bakın şurada bir ek yeri var. Bir de ta orada var. Bu yan yana iki tane halı sığacak buraya. En büyük halım zaten salon halısı. Diğerleri e, böyle hol halıları var. Benim e, eski evden kalma. Onlar mutfakta zaten. Onları yıkayacağım iki tane. Holde var. Yine bir, bir tık büyük kare gibi. Bir tane daha küçük bir hol halısı var. Onu yıkayacağım. Bir de odalarda var iki tane. Yatak odasında ufak bir halım var. Bir de diğer e, çamaşır odasında var bir ufak bir halım. Onları da yıkamayı planlıyorum. Böyle e, bir şey kalkıştım. E, umarım devam ettirebilirim. Çünkü şöyle de bir durum var. E, dün sabah annemler Alya ile birlikte Salih'e gittiler. Yani Ali'yi de alıp gittiler. Annemler de burada iki gece mi ne kaldılar Öyle hatırlıyorum. Şu an yanlış hatırlamıyorsam bilmiyorum. Yani şu an evde aile yok. Yaklaşık altı gün falan kafam rahat. Böyle e, tek başıma güzel böyle bir e, foşur foşur temizlik yapmak istedi canım. Saçımı da topladım. Çünkü yapış yapış oluyor. Terliyorum falan. Sıcak zaten havada. Birazdan buraya da güneş gelecek. Daha güzel olacak. Hemen halım kurur diye düşünüyorum. Yani üç saat içinde falan halı da kurur diye tahmin ediyorum. Kaldıracağım sonra. E, dediğim gibi evi şöyle güzel bir temizledikten sonra da sererim diye düşündüm. Şimdi hemen başlayalım. Size aldığım şeyleri göstereyim. Daha sonra da suyu açacağım. Halıyı güzelce şöyle ikiye katlayıp yapacağız bu arada. Halı büyük olduğu için ve balkonuma da sığmadığı için bir tarafını yıkayacağız. Sonra diğer tarafını yıkayacağız. Öncelikle şöyle göstereyim arkadaşlar. Halıyı yıkıyorum. Ya dışarıda da bir inşaat sesi var. Sesi size geliyor şu an. Bunun ben de farkındayım. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi söylemiş olduğum olay bu. Halı büyük olduğu için e, burayı yıkayacağım ya. Bu tarafı sonra yıkayacağım. Yani tersini çevirip daha sonra yıkayacağım. Şimdi dün yapmış olduğumuz alışverişte şu Mix markasının Arap sabununu aldım. Bununla halılar çok güzel yıkanıyor çünkü. Böyle iki tane aldım arkadaşlar. Bir de halı yıkama şampuanı aldık işte iki tane Fakir'in. Ben bundan memnun kaldım Fakir'inkinden. Vanish Costa da güzel diyorlar ama Fakir'inki de bence güzel. Ve arasındaki fiyat farkı da çok uçuk. Bunun e, kaç kilo? Bir, bir kilosu seksen beş T L'ydi. Vanish Costa'nın sekiz yüz elli mililitresi iki yüz T L'ydi. Bence gerek yok yani. Bundan iki tane alırım. Koltukları gayet güzel bir şekilde yıkarım diye düşündük. Ama onları da Hüseyin yapacak işte. Şimdi hemen halılarımı e, hortumla ıslatacağım ve daha sonra da işe koyuluyoruz. Arkadaşlar inanılmaz derecede terledim. Yani sadece e, halının bir yönünü yaptım. O da şurası. Arka tarafı henüz yapmadım. Şimdi şu köşesi kıvrılıyor diyor. Onu kıvırdım. Bir de orayı yapacağım. Elim ayağım titriyor şu an. Kamera titreyebilir. E, o yüzden sabit koymam lazım. Neyse ben şu halıyı bitireyim. Daha sonra size göstereyim artık.
Anlatmama gerek yok herhalde. <laughs> Arkadaşlar çok kötüyüm. Bitti. Yani salon halısını bitirdim ama ben de bittim. Çok kızardım. Gördüğünüz gibi. Gözaltı kapatıcısı falan sürmüştüm. Hiçbiri kalmadı. <laughs> Çok kötüyüm. Su içiyorum bol bol. Ay ne kadar zormuş. Yani beni zorlayan şey oldu. Dümdüz sermedim ya. E, iki katlı serdiğim için ve halı da ıslandığı için haliyle kilo olarak e, çok ağır olmaya başladı. Orayı çevir, burayı çevir, orayı itele, burayı itele falan derken bayağı yordu beni. Biraz dinleneceğim. Belki kendime soğuk bir kahve yaparım. Çok fenayım şu an. Ama salon halısı en önemlisiydi benim için. Bir de mutfak halıları. Şimdi mutfak halılarına girişeceğim. Yavaş yavaş akşama kadar yavaş yavaş bitiririm diye düşünüyorum. Dolaba da soğuk su koymuştum. Çok iyi gidiyor şu an, buz gibi. Allah'ım bu nasıl bir ter? Oo, çok fenayım. Artık halıyı toparladım, katladım. Buraya koydum. Burada biraz suyu aksın. Daha sonra tele sereceğim. Yani şuraya. Tele dediğim demire sereceğim yani. Ve güneşte de güzel güzel kurur diye düşünüyorum. Şimdi mutfak halısının birini getireceğim. Ee, onu onunla devam ediyoruz yani. Konuşamıyorum artık, çok yoruldum çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi de mutfaktaki halıyı getirdim. Bu fol halısı ya, full oldu buraya, yani tam geldi. Yani bunu katlamaya etmeye falan gerek yok. Şimdi güzelce fırçalayacağım. Ee, burada bayağı kahve lekeleri, işte yemek lekeleri falan var. En pis halı bu olabilir demek. Çünkü mutfakta duruyordu bu halı. Ee, ister istemez yağ sıçrıyor tabii, her şey olabiliyor. O yüzden bunu güzelce fırçalamam lazım. Belki buna biraz da e, bulaşık deterjanı dökerim. O geldi aklıma. Arap sabunu çok köpürmüyor çünkü. Önceki Arap sabunları gibi değil bu Arap sabunları yani. Önceden böyle köpük köpük yapıyorduk. Öyle hatırlıyorum ben. Kendisi çok halıyı da bitirdi. Kapının önünde falan. Ama bunu nedense köpürmüyor çok fazla.
Evet, mutfak halısının bir tanesi yıkandı arkadaşlar. O da bitti tamamen. Şu an iki halı bitirdim ve bayağı yoruldum. Kendime şöyle güzel bir e, soğuk kahve yaptım. Kremalı falan böyle. Geçen gün almıştık marketten. Bayağı da güzel oluyor ama üstüne çilek falan süslüyorum normalde ama şu an hiç uğraşasım gelmedi. Direkt bu şekilde karıştırıp içeceğim. Buz gibi çok iyi gidecek. Ee, bu kahvemi içtikten sonra da tekrar diğer mutfak halısını yıkayacağım. Çok acıktım. Fena acıktım. Kan şekerim düştü sanırım arkadaşlar. Yaklaşık bir saattir salonda koltukta uzanıyorum. Çünkü belime çok kötü bir ağrı girdim. Ama şu an dinlendim, geçti. Sadece şuradaki halı var ya, onu yıkayacağım. Arkadaşlar ben bayağı öldüm bittim. <laughs> Size o kısımları çekmedim. Ee, buradaki halıyı da yıkadım. Yani ikisini birden yıkadım. Salon halısını yıkadım. Daha sonra mutfağı, e, holü, şu arayı ve salonu süpürdüm. Süpürgeyle tuttum ya ama silmedim yani. Halıların altında olan pislikleri falan temizledim işte. Süpürgeyle çektirdim. Şimdi mutfağa girdim. Yemek hazırlayacağım. Fırında levrek yapacağız. Ee, sizinle birlikte yapayım istedim. Sosunu falan ayarlayacağım şimdi. Rujum falan kaymış. Her şey kaymış. Daha sonra da e, yemek yedikten sonra biz e, Hüseyin'in arkadaşının düğünü var ama club'daymış. Oraya gideceğiz. Orayı da çekerim sizlere. Şimdi hemen sosunu hazırlayalım. Fırını açıyordum tam ısınsın bir yandan diye. E, iki yüz dereceye getirelim şöyle. Fırının içini boşalttım işte. Tepsileri falan çıkarttım. Şimdi şu borcamı görüyor musunuz? Buna yapacağız arkadaşlar. Ee, biraz bulaşıklarım falan var burada. Şu yıkanacak mesela düdüklü tencere. Dün et yemeği falan yapmıştım. Ama onlar artık gelince yapacağım arkadaşlar. Ee, çünkü çok fazla yoruldum. Daha da başka iş yapmak istemiyorum. Şimdi öncelikle şöyle dondurulmuş levrek almıştık dün. Bunu kesiyorum. Süzgece koyacağım. Biraz suyu aksın. Buraya da aktı gerçi. Şöyle beş tane küçük levrek var burada zaten. Hazır temizlenmiş. Aynen. Şöyle yıkayalım ben. Evet, şimdi bir tane kap çıkarıyorum arkadaşlar.
Halı olmayınca bir boşluk hissettim evde. Sizde de öyle oluyor mu? Yarım limonun suyunu sıkacağız sosumuza. Hızlı yapıyorum. Çünkü bir kırk dakikaya falan Hüseyin gelecek. O gelince hazır olsun. Yetişemedim yemek yapmaya. Vallahi bakın. Yok yani yetişemedim. İmkansız. Kaldım böyle. Temizlik yapmaktan yemek yapmaya vaktim olmadı resmen. Daha sonra şöyle buzluktan e, sarımsak çıkarttım arkadaşlar. Bunları rendeleyeceğiz. Küçük bir rendem var. Sarımsak rendesi. Şimdi bunun içine biraz zeytinyağı koyacağım. Normalde yarım çay bardağı falan koyabilirsiniz. Şimdi de kırmızı toz biber bir çay kaşığı kadar. Ee, biraz da tuz atacağım arkadaşlar. Tuz olarak da şunu kullanıyorum. Himalaya tuzu. Bundan az bir şey atıyorum. Hemen kırmızı toz biberimi indiriyorum. Biraz da kekik koyuyorum. Çok güzel oluyor öyle.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Size o kısımlarda konuşmadım. En son böyle limon dilimleri koydum üzerine. Tereyağı koydum. Şunlar benim kendi yaptığım tereyağı bu arada. Jersey sütün üzerindeki kaymaktan oluşan bir tereyağı. E, bu şekilde şimdi fırına atacağım. Ve kırk dakikaya, kırk kırk beş dakikaya hazır olur büyük ihtimalle. Ben dayanamadım. Hemen şu lavabonun üzerine toplamaya başladım arkadaşlar. E, çünkü makine dolmak üzere. Çalıştırayım diyorum. Bunları da doldurayım. Hepsini birden çalıştırayım. Hem içim de rahat etsin. Evet, makineyi çalıştırdım. Şunları elimde yıkayacağım şimdi. İçecekleri.
Kavun keseceğim. Buzdolabına koyacağım. Biraz soğusun. Soğuduktan sonra daha güzel gidiyor çünkü. Evet arkadaşlar, normalde tepside çekecektim ama Hüseyin tabaklara koymuş. Şöyle bakın. Çok güzel kızarmışlar. Tereyağı erimiş. Böyle kokusu geliyor şu an burnuma. Biberler, domatesler, patatesler gayet yerinde pişmiş gibi duruyor. kırk beş elli dakika falan durdu fırında bu arada. Çok da güzel yağını salmış. Şöyle bakın. Bunu da büyük ihtimalle ben yiyeceğim. Ee, Hüseyin iki tane yiyecek, ben üç tane yiyeceğim büyük ihtimalle.
Selam.
Merhaba.
Selam.
Ne haber?
İyi, ne yapayım? Tabakladım ben de. Senin video çekeceğini bilmiyordum.
Öyleymiş evet. Fark ettim.
Hazırlanırken.
Aynen. Bu arada halı yok ya. Sanki sesim yankılanıyor.
Öyle oluyor zaten.
Neden öyle?
Yankılanıyor yerden işte.
Ama çok saçma değil mi?
Bilmiyorum. Boş oda gibi olmuş.
<laughs> Aynen işte. Salon da öyle bak. Şöyle peynir koymuştum arkadaşlar. Bunu da götürelim. Salonun ortasında elektrik süpürgesi. Çünkü burayı süpürdüm. Ee, çok yorulduğum için öyle kalmıştı arkadaşlar. <laughs> Ben de toplayamadım. Ee, birazdan toplarım büyük ihtimalle. Çünkü fişten çekmem lazım. Evet, bu arada ben de duştan çıktım. Şu an güneş yüzüme vuruyor. <laughs> Saçlarımı taramadım. Henüz makyaj da yapmadım. Sadece üzerimi giyindim arkadaşlar. Bu şekilde gideceğim zaten. Yani hazır durayım dedim. Bir elbise rahat bir elbise. Askılı. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonra da hazırlanalım. Birlikte hazırlanırız büyük ihtimalle. Saçımı ne yapacağım konusunda bir fikrim yok. Yine maşa falan yapabilirim yani. Dalgalı böyle. Güzel bir şey yapabilirim. Şu an bayağı <laughs> ıslak bir şekilde yemek yiyeceğim. Evet gençler, şimdi ben hazırlanmaya geçeceğim. Hazırlanmadan önce halıları göstereyim dedim. Çok güzel parlamış. Hiçbir tane leke kalmamış. Çok güzel yıkamışım. Ve Hüseyin gelir gelmez astık. Ben asamazdım tek başıma. Çünkü çok ağırdı yani, ıslak ıslak. İmkansız, iki kişi birden asmak gerekiyordu. O yüzden böyle astık. Bakalım yarına kadar kuracak. Ee, yarına kadar değil de hatta iki üç saat içinde kurur diye düşünüyorum. Bir de e, böyle sandalyeleri koyduk işte, kurursa düşmesin yere diye halılar. Bunu böyle koyduk bakın. Bayağı iyi oldu bence. İki tane halı yan yana sığdı, mutfak halısı. Buraya da salon halıları sığdı. Ben sığmayacağını düşünmüştüm. Kenarlardan böyle kıvırdık. Güzel oldu bence. Evet, hızlıca makyajımı da yaptım arkadaşlar. Böyle gözüme e, yoğun bir eyeliner çektim. Elbisem şu şekilde. Birazdan boy aynasında da göstereceğim. Saçlarıma hiçbir şey yapmadım. Taradım ve zaten düz olduğu için ve rüzgar olduğu için havada da dağılacak. O yüzden hiçbir şey yapmadım. Asıl Hüseyin'in saçlar konuşuyor arkadaşlar.
Ben böyle bıraktım.
<laughs> Çok güzel oldu aşkım.
Aynen, dur elleme, bozuluyor.
Bozulmaz ya. Zaten bozuk.
Tamam, ben senin saçını elliyor muyum?
Elle. <laughs> Senin erkek saçı ama kısa olduğu için böyle ellesim geliyor.
Hı hı.
Karıştırasım geliyor. Çok güzel oldu ya. Arkadan da güzel duruyor aşkım bak. Arkanı dön.
Hiç görünmüyor bile.
Çok azıcık kellik var.
Çok azıcık. O da hassas bölgeymiş erkeklerin o kısım. Yani
Erkek kelliğinin başladığı yer.
evet, bütün erkeklerde mi o bölgede hassaslık oluyor?
Oraya ne eksen tutmuyor.
Herkes de ama öyle değil mi? Bir tek sende değil yani.
Tabii. Hayır, herkes de. Genel olarak o bölge e, erkek kelliğin olduğu bölge. Ve garanti vermiyorlar o bölgeye zaten çok iyi tutacağı konusunda.
Hmm. Evet.
Ama ön tarafları falan iyi yani.
Bayağı uzadı bir de. Hüseyin'de bir de uzamama sorunu da vardı yani, öyle söyleyeyim.
Uzatıyor.
Bayağı kaç senedir uzamıyordu. Ee, kullandığı vitaminler falan da işe yaradı tabii. Saç ekimi de işe yaradı falan. Derken bayağı iyi oldu. Şimdi hemen elbisemi göstereyim. Ee, bir de ne giyeceğim altıma? Ayakkabı. Onu seçmedim. Boydan elbise şu şekilde. Şu terliklerimi seçtim. Ee, bayağıdır giymiyordum. Tuhaf geldi şu an ama en son geçen yaz giymiştim. Henüz bu yaz giyememiştim daha. Böyleyim. Bayağı yüzüm parıl parıl parlıyor şu an. Işık çok kötü olduğu için hemen çekeyim şöyle size. Çünkü kapanıyor görüyorsunuz. Çanta olarak şunu aldım arkadaşlar. Mavi mavi uyumlu olsun diye. Bu çantayı seviyorum. Şöyle göstereyim. Annem almıştı bana bunu lisedeyken. Siz düşünün. <laughs> Arabamız buradaymış. Buradan geçeceğiz. Bize de yakınmış bu arada gideceğimiz yer. Yani bizim evimize yakın. Can Hastanesi'nin orada, Kipi A V M'nin oradaymış. Uçuş uçuş saçlarım.
Evet.
Senin şu saçlarını çekesim geldi.
Değişik oldu.
Bana bak bakayım. <laughs> Albert Einstein'a döndün yemin ederim.
Şey gibi.
Çok güzel oldu.
Birazcık daha büyüse, uzasa gözlerimi kapatacak şöyle. Süs köpekleri var ya.
<laughs>
Beyaz süs köpekleri. Kaniş.
Kendine onu mu yakıştırdı?
Kaniş.
Ama evet evet öyle var köpekler. Tam öyle olacak.
Tövbe tövbe.
Gidiyoruz. Arabamız da çok temiz arkadaşlar.
Evet.
Kalması gerekiyor. <laughs> Onu fark ettim.
Bu hafta sonu halledeceğim diyorum. Kalıyor.
Kalıyor hep, evet. Bu ne arkadaşlar? Az önce şoka girdim ya. Karşı dağlar, her yer yanıyor. Havanın rengi bir değişik. Çok tuhaf ya. Foçanın, Foça'nın yandığını biliyorum mesela. Yani elimizden bir şey gelmiyor zaten de. Burada da bir yer yanıyor şu an. İzmir içinde yani. Her yıl aynısı oluyor. Bilmiyorum. Neyse şimdi arabayı park ettik benzinle. Hüseyin su almaya gitti. Çok çok susadım. Ben de su çok susadım. E, en son halı yıkarken falan içtim, içmiştim. Öyle hatırlıyorum yani. Şimdi gidiyoruz artık bakalım. Yoldayız. Geldik zaten, az kaldı. İki dakika içinde oradayız. Nasıl bir yer olduğunu ben de bilmiyorum. Gidince göreceğiz. Evet geldik arkadaşlar. Tam şurada insan yığını görüyorsunuz ve oraya gideceğiz.
Hasan abi gelmiş.
He?
Hasan abi gelmiş.
<laughs> Gelmiş evet. <laughs> Gördüm. Ama burada çok müzik var. Çok çekemem arkadaşlar. Size ara ara çekerim. Işık. Kırmızı ışık beni benden aldı.
Ne alalım?
Tatlı var.
Tabak var orada. Bir sana bir bana alayım.
I've been searching for that I can tell myself along with you. And your eyes were
Aşkım sen de gel. Karanlık çıkıyor ki.
Çiçeğim, beyaz meleğim, sen
Meze yapıp harca beni. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim herkese.